Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. Ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün günlerden cuma, cumanızı kutluyorum. Hayırlı cumalar olsun. Çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar olsun arkadaşlar. İnşallah hepinizin sıhhati iyidir. Şurada durdum. Otobanda Frauenfeld'e doğru gidiyorum. Durdum. Gazeteye baktım şöyle aceleden arkadaşlar. Şimdi bana yorumlarda yazıyorsunuz. Korona, korona, korona bıktık. Aynen ben de bıktım. Yalnız gazeteyi açıyorum. Nalet gazetede koronadan başka bir şey yazmıyor. Yok korona yüzünden benzin zamlandı. Benzine zam geldi, uçaklara zam gelecek. Yok korona yüzünden şu oldu. Yok yeni koronanın ismi Delta Kron. Delta Kron bu da yeni çıkmıştı. Yeni duyuyorum. Arkadaşlar Avrupa'da enflasyon rekor kırdı. Neden rekor kırdı? Yine korona yüzünden rekor kırdı. Üf. Arkadaşlar şöyle yapalım. Gerçekten. Ben kamerayı öne alayım bir dakika. Telefondan da kontrol edeyim. Görüntü çok güzel olsun. Frauenfeld'in içine gireceğim. Çok güzel bir şehir. Bırakın şimdi koronayı moronayı. Gelin Frauenfeld'i seyredin. Şunu şöyle güzelce ayarlayacağım. Ayarlandı mı? Frauenfeld'in içine girelim arkadaşlar. Bakın güneş yavaş yavaş doğmaya başladı. Dur motoru da çalıştırayım. Frauenfeld Kanton Thurgau'da kalıyor. Gördüğünüz gibi kış ayındayız. Dışarıda şu anda sıfırın altında 4 derece. Evden çıktığımda sıfırın altında 8 dereceydi. Bu gittiğim ikinci müşteri. Bu sabah 6'da evden çıktım. Şu anda saat 8.30, 8.30'u biraz geçiyor. İlerleyelim, müşterimize gidelim. Kapatmayın şimdi, hemen gelecek çıkışta çıkıyoruz. Frauenfeld'in içini göreceksiniz. Şeker fabrikası falan var orada. Bizim Türkiye'de de şeker fabrikaları meşhurdur. Hatta Antalya tarafında şeker fabrikalarının otelleri bile var personel için. Bir tanesinin ismi Grand Şeker Hotel. Manavgat, Kumköy orada kalıyor.
Evvelki sene daha 4 yıldızlı, geçen sene 5 yıldıza geçmişler. Buradan tebrik ediyorum kendilerine. Ben şahsen o otele 8 kere gittim. Bakın arkadaşlar, şu sağdaki büyük gördüğünüz binalar şeker fabrikası. Şimdi biraz sonra hemen şimdi yanından geçeceğim. Kapatmayın, azıcık sabredin. Durun, camı da güzelce temizleyeyim de Frauenfeld'in içini de böyle ayna gibi görün. Ya ben siliyorum, gene bulaşıyor. Evet, buradan otobandan çıkıyoruz. Bakın hava biraz sisli maalesef. Oldu mu? Galiba fena değil böyle cam. Buranın neyi meşhur arkadaşlar? İşte şeker fabrikası var burada. Biraz endüstri var. Çat pat. Ondan sonra işte burada şeker fabrikası için çiftçiler bayağı çalışıyor şeker fabrikasına. Elma ağaçları meşhur buranın. Araba galerileri var. Efendime söyleyeyim. Ama burada oturmuş veya oturan abonelerimden varsa bana yorumlarda da yazabilirler daha neyi meşhur bilmediğim. Gelecek videomda da tabii ki bunu söylerim, size bildiririm. Veyahut da siz yorumlardan okursunuz. Şimdi kapatmayın, biraz sonra görüntüler çok güzel olacak. Çok şirin bir şehir. Şehir, Frauenfeld şehir, köy değil yani. Hastane var burada. Büyük bir hastane var. Yenileniyor, yeni büyütülüyor diyebilirim. Bakın sağ tarafta BMW galerisi var. Büyük. Bunun da birkaç yerde garajı var. Yani garaj galerisi var. Türkçeyi doğru konuşayım. Geçen de bir takipçim yazdı, Türkçeyi artık öğren, iyice linç ettin. Ya abi kusura bakma, biz burada işte büyüdüğümüz için Türkçeyi annemizden babamızdan bu kadar öğrenebildik. Onlar da senelerden beri yurt dışında olduğu için tabii ki bizim Türkçemiz sizler Türkiye'de okuyan insanlar gibi kuvvetli değil. Onun için özür diliyorum, kusura bakmayın. Ama bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Bakın YouTube kanalı açtım. Neden? Bu konuda da Türkçemi biraz ilerletmek için, yani biraz değil çok iyi olsun isterim ama kolay değil, kolay değil. Türkçeyi süper konuşmak için gerçekten Türkiye'de yaşamak lazım. Çünkü ben burada devamlı Almanca konuştuğum için Almancam tabii ki Türkçeden 10 kat daha iyi. Hem yüksek Almanca hem İsviçre Almancası.
Bu arada ben lak lak yaparken gene bayağı yol yaptık. Frauenfeld'in içine girdik. Biraz sonra tam merkezine geleceğiz. Burası şimdi Frauenfeld'in dış bölümü sayılır. Bundan sonra bakın burada sol tarafta süpermarket var. Efendime söyleyeyim, burada benzinlik var. İsviçreli hanımefendi kalkmış yavaş yavaş, çantasını almış, herhalde alışverişe gidiyor. Otobüs bekleyenler. Burada direkleri dikmişler, inşaat yapacaklar. Bu sağdaki yeni yapıldı bunlar. Bunlar huzur evi. Altında dükkanlar var. Yok şu huzur evi, şu ya kusura bakmayın, şu sağdaki huzur evi, öbürkünler daire. Yanlış söyledim. Şimdi görüntülere bakınca fark edeceksiniz. Frauenfeld'in merkezine geliyoruz. Bakın evlerin tipleri değişmeye başladı. Buradakiler daha eski evler. Artık bu 1800'den mi kalmadır artık bilmiyorum. Ve karşıda görüyorsunuz ilk kilise gözüktü. Orası tam merkez arkadaşlar. Ve şimdi evlere böyle biraz dikkat ettiniz mi? Yani böyle görüntüleri sevenler, anlarlar. Yani bu değişikliği anlamanız lazım şimdi. İleride kilise tabii en eski zamanlardan kalma. Bu aralarda yeni binalar var ama mesela bakın şu sağ taraftaki ev, bu da eski, tipinden belli. Aralarında tahtalı mahtalı. Şu UBS Bankası daha yeni. Hemen arkadaki eve baktık mı bunun tipi gene biraz başka, bu daha eski. Ve şimdi şu sağ taraftaki eve bakın. Bu herhalde 1400'den filan kalma. 1300-1400 oralardan kalma olması lazım. Bir araştırmak lazım. Şimdi tam karşıya baktığımız zaman Frauenfeld'in merkezi burası. Yani şimdi sol tarafta kalıyor. Biraz sonra sola sapacağım ve merkezin içinden geçeceğim. Hatta buradan da gitsem olur. Burası tam tam merkezi, göstereyim size. Şu kocaman kocaman VW'ye yol verelim. Motor da stop etti. Yeni arabalar yol verdi arkadaş. Ben de teşekkür ettim. Dankeschön dedim. Bakın burası tam eski evler.
Görüntülerden belli. Bu video hoşunuza gittiyse böyle bana yazın arkadaşlar. Ben de bileyim böyle videolar gelsin mi, gelmesin mi? Dün bir video yaptım. Birkaç arkadaş yazdı bu olmamış dedi. Ama hayret, 2 gün evvelsi yaptığım videoyu tıklama sayısı dünkü çıplak kadın dalgası geçti yani. Bakın bu da güzel bir kilise. İsviçre'de kilise var. Binde bir bir cami çıkıyor ama burada minare yapmak yasak arkadaşlar. Yani kanunen yasaklandı. Minare yapmak yasak burada. Cami yapabilirsiniz, inşaatı yapabilirsiniz. Cami serbest ama minare yasak. Burası da eski mekan ve bundan sonra birkaç metre sonra fark edeceksiniz evlerin yapılışı, tipleri değişecek. Bakın sağdaki evler yeni, bu soldaki daha eskilerden kalma. Bu da eskilerden Migros'un yazdığı yer yeni bir bina ve şimdi evler gördünüz. Yani bunlar sonradan kalma. Şu soldaki bina çok eski bir bina. Bu videoda bugün böyle olsun. Bunu zaten fazla montajlamayacağım. Hemen atacağım yayına. Abi üstüme geliyorsun, dikkat et. Atacağım yayına. Bugün cuma, kahvenizi, çayınızı içerken videoma bakarsınız. İsviçre'yi biraz görmüş olursunuz. Bakın burası İsviçre'nin sabah hali yani. Şimdi ileride çok enteresan bir bina gelecek. Yuvarlak. Yuvarlak bu Frauenfeld'de tanınmış bir bina yani. Yuvarlak bina dediniz mi herkes bilir. Ha orası derler yani. Burada sağ tarafta araba yıkama yerleri var. Sol tarafta Volvo garajı, galerisi. Burada garaj deniyor. Onun için ben de devamlı garaj diyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama galeri. Türkiye'de galeri deniyormuş. Onu da öğrendik. Ondan sonra efendime söyleyeyim McDonald's var. Burger King'i geçtik mi? Geçtik galiba. Sağ tarafta Burger King vardı. Sol tarafta McDonald's var. Şimdi ileride gördüğünüz bina, bakın bu yuvarlak bina işte, bu meşhur bina. Sol tarafta gördüğünüz sarı bina polis ve hapishane.
Hani Ferdi Tayfur'un bir şarkısı var. Mapushane öyle miydi? Bilmiyorum, unuttum. Bu soldaki polis binası ve hapishane. Sol tarafta Volkswagen galerisi var gene. Böyle arkadaşlar. Evet, ben de müşteriye geldim. İleride müşteri. Hepinize buradan hayırlı günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.